Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego yapımları serisini yapıyoruz. Küçük kalkan Fortnite'tan. Şöyle küçük kalkan iksiri. İki kapak tarzı da var. İstediğinizi yaparsınız. Böyle bir silah. Ve günün iki tane sürprizi var. Günün iki tane sürprizine birazdan bakacağız. Şimdi küçük kalkan ve silahın yapımlarına bakalım. Evet, küçük kalkanlarımızı yapmak için birinci model için böyle bir parça ve şöyle tek küçük bir parça lazım. İkinci modelimiz için burada böyle yine böyle bir parça ve böyle beyaz pürüzsüz bir parçamız lazım. Birinci modelden başlayalım. Evet, şu tekli parçayı buranın üstüne takınca bitiyor zaten. Bayağı kolay bir modeldi. Bunu yaparsınız muhtemelen. Evet, küçük kalkan iksiri Fortnite sevenler için. Şimdi ikinci modelimize geçelim. Evet, bunda da bu parçayı taktık gördüğünüz gibi. Şöyle iyi takalım. Evet, ikinci modelde böyle bitti. Ee, şöyle getirelim. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ise silah yapacağız. Silahla başlayalım. İşte parça olarak böyle bir rulo parça. Böyle e, Star Wars Legos'larını bilen ışın kılıcı tutacağı, böyle rengi fark etmez. Ve büyüteçimsi bir parça lazım. Evet. Hadi başlayalım. Öncelikle böyle bir şey yapıyoruz. Böyle oluyor. Sonra ise şimdi bu parçayı buraya takacağız. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Ee, isteyene bir tarz daha göstereceğim. Şöyle bu var ya, şurasını çıkaracağım. Yine yine az önceki gibi yaptık. Böyle. Sonra şunu şuraya taktığımızda, evet, o da oldu. Ee, bu da ikinci tarz tabancamızdı. Böyle bir şey. Ben az öncekini daha çok sevdim. Doğrusu. Şimdi günün sürprizlerine geçelim. Birinci sürprize geçiyorum. Evet arkadaşlar, günün üçüncü sürprizine de geçiyoruz.
Şimdi bakalım neyler gerekli. Evet. Şimdi burada böyle bir şey gerekli. Böyle yuvarlak bir parça lazım. Böyle bir parça ve şöyle bir parça lazım. Şu var ya, bunu ters çevirmemiz lazım. Ters yapacağız bunu. Ee, burada da şöyle iki tane pençe gibi bir şey lazım. Burada böyle yine şöyle bunu, şunun şunun küçüğü gibi bir parça lazım. Şu lazım ve şöyle üstüne şunu ben takmıştım önceden. Çıkarmak istemedim şimdi. Zaten anlaşılıyor sanırım. Böyle bir parça lazım ve yine şunun yeşilinden lazım. Evet, hadi başlayalım bunu yaparak. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Bu beyaz parçayı bunun üstüne taktık ama bunun ters olması gerekiyor. Şimdi e, devam edelim. Şimdi söyleyeyim dedim. E, bunu şimdi bu ters yapmıştık ya. Düz çevireceğiz, böyle koyacağız. Sonra bu parçayı hmm, şurayaydı sanırım takacağız. Neyse, görürsünüz, şimdi yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaptım. Ee, şuraya takacağız. Şöyle üste doğru bakacak uzun tarafı. Şimdi arkasından devam ediyoruz. Evet, bu parçayı taktık. Şimdi bunu da gözünüzün önünde yapayım. Bu parçayı da buraya taktığımızda evet, şimdilik bu tamam. Şimdi bunun ikinci adımına geçiyoruz. Hop. Evet. Geldik. Şimdi bunu şuraya koyalım. Ve başlayalım. Evet, şu kulağımsı parçalardan birini buraya şöyle şurasına taktık. Şimdi ikincisini takalım. Evet, ikinciyi de taktık. Şimdi arkasını çeviriyoruz.
Şuraya. Evet. Bunu da buraya taktık. Gördüğünüz gibi buraya taktık. Yani şu parça, şu grili parça yeşil olursa daha güzel olur. Şu, şu kulağımsı şeyler de yeşil olmalı aslında da benim elimde onlardan yok şu an için. Şimdi devam edelim. Evet, bu gözlü parçamızı da taktığımıza göre zaten anlayan anladı bunun ne olduğunu. Şimdi bunu da alıyoruz. Bunu alıyoruz ve evet, ta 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 ta. İşte gördüğünüz gibi anlayan anladı ne olduğunu. Bay bay. Evet, şimdi ikinci sürprizimiz çok kolay aslında. Sürpriz bile denmez. Silahımızı alıyoruz önceden yaptığımız. Şuradaki büyüteçimsi parçayı çıkarırsak, çıkaramadım. Evet, gördüğünüz gibi çıkardım. Şimdi bu el bombası oldu. Haydi yallah. Aa, patlayacak. Sen de kaçsana oğlum. Evet, son olarak kardeşim Ömer'i zaten videolarımı gör, izleyenler bilir. O da Fortnite'tan bir şey yaptı. Ee, ve bana dedi ki abi bunu da göster dedi. Ben de normalde iki tane özel şey gösterecektim. Ama zaten biri tam olarak özel bir <laughs> şey gibi değildi. Bir parça çıkarmaydı sadece. Ondan dolayı bunu şimdi yapacağız. Ee, bu ne? Taret bu. <laughs> Taret. Evet, taret. Bence çok güzel oldu. Olmuş. Şimdi e, parçaları çıkarıp geliyorum. Evet, parçalar bunlar. Şöyle kaçlıkmış bu? altıya altılık bir kare parça şöyle. Şöyle ve böyle. Sonra şöyle oturak gibi bir parça. Şöyle kamera gibi iki tane lazım. Renkleri fark etmez. Şu ışın kılıç parçadan, yani bir tane daha ışın kılıç parça da olur. Bu da olur. Hadi başlayalım. Tam ortasına şöyle bir tane böyle kare oluşturuyoruz bu parçalardan. Sonra kare oluşturduktan sonra ne yapıyoruz? Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunları ters bir şekilde şu tarafa doğru bakacak şekilde dışarıya şu arka tarafların bakacak. İçeriye doğru şu yuvarlak tarafları bakacak. Evet. Böyle bir şekilde takıyoruz.
Sonra böyle bir parçayı takıyoruz. Evet. Sonra bundan oldu. Evet, bu şekilde bir şey oldu. Ama bir parçamız daha var. Ve bunu da böyle taktığımızda böyle bir Fortnite tareti oluyor. Evet, bence güzel bir şey. Hadi bunu da yollayalım. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın. Biz sizin için, siz eğlenin diye böyle videolar çekiyoruz. Siz bir tık vermiyorsunuz. <laughs> Bir tık ya. İki, bir tık. Bazıları abone olunca senin paran gidiyor sanıyor. Ben de eskiden öyle sanıyordum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Senin paran gitmiyor. Sadece abone olmuş oluyorsun. Ve beni sevindiriyorsun. Tamam mı? Yani abone olunca para falan gitmiyor. Abone ol.